Sekiz aylıktı Şevval, bizim komşu olarak taşındılar. Biz ikiz villada oturuyorduk bitişik. Hatta ben hep derdim araya bir kapı koysak da acaba daha mı kolay olur <laughs> geçişler diye. Ee, tabii çocuklarla ben e, bir eğitimci olarak da çok yakından ilgilendim her ikisiyle de. Şevval çocukluğundan beri çok hareketli, çok hızlı, çok sevecen ve çok iyi niyetli bir çocuktu.
dokuz yaşındaydı. Murat Hoca okuldaki çocuklarla yarışlar düzenliyormuş. İlk başta tabii ki bizim bundan haberimiz yoktu. Ee, kız çocuklarından ziyade erkek çocuklarıyla yarıştırıyormuş bunu. Ve erkek çocuklarını hep geçiyormuş. Erkek çocuklarıyla arasında sorunlar oluyormuş. Sonra e, bir gün beni aradı. Dedi ki Yelda dedi, böyle böyle ya dedi. Ben dedi Şevval'in dedi çok başarılı olacağını dedi görüyorum dedi. Sen bunu dedi bence dedi şey yapalım dedi. Uzman olarak dedi bir hocayla dedi çalıştıralım dedi. Babası ilk başta tabii ki karşı çıktı. Yok dedi, okusun dedi, daha iyi olur dedi.
Ben de o dönemler yani çocuk daha küçüktü. dokuz yaşında, on yaşında, hani kız çocuğu tek başına gidip getiremem. Ben çalışan bir insanım, götürüp getiremeyeceğim. O zamanlar biraz şey çıktı, yapamazsın, edemez demiştim çocuğum, yani küçüktür. Benim gözümde çünkü halen çocuk. Yapamaz diye düşünerekten karşı çıkmıştım. Karşı değil aslında da olmasın diye düşünmüştüm. Okusun da istemiştim. Fakat e, Murat Hoca ısrarla üstüne ben yaptırmak istiyorum dediğinden sonra hadi bir deneyelim demiştik.
Eğitim öğretim yılımızın başında e, okullarda sınıf içi yarışmalar, sınıflar arası yarışmalar e, düzenleyerek hem spora katılımın okulun geneline yaymak hem de okul takımının oluşması açısından e, bir aktiviteler düzenliyordum. E, beş A sınıf öğrencisi Şevval Ayaz sınıf içi yarışmalarda önce kızlar arası yapmış olduğumuz yarışmalarda rahatlıkla birinci oldu. Devamında kendisi ben erkeklerde yarış, yarışmak istiyorum <laughs> dedi ve erkeklerle de yarıştı. Orada birinci oldu. Sınıflar arası yarışmalarda diğer sınıfların kızlarını ve erkeklerini yendi, birinci oldu ve en nihayetinde okul yarışmaları, e, okul takımındaki yarışmalar ve e, birçok madalya okulumuza kazandırdı. Bu devam etmeliydi. Veli işbirliği e, yapma adına annesi ve babasını okula davet ettim. E, Şevval'in çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu kendilerine belirttim. Ve kendi e, öğretmenim olan E, beni spora başlatan, futbola başlatan, e, kendi öğretmenim olan Fahri Özen e, hocamla kendilerini tanıştırdım. E, o noktadan sonra Fahri hocama kendisini emanet ettim.
Bir gün Murat Hoca benim telefonla aradı. E, hocam dedi, ben dedi bir kız var dedi. Çok e, iyi koşuyor dedi. Oğlanları geçiyor dedi. Okuldaki sınıfındaki arkadaşlarını, erkek arkadaşlarını geçiyor dedi. Onu bir görmeni istiyorum dedim. Deyince ben hemen getir dedim. Çünkü çok az çıkıyor böyle bu tür e, sporcular ya da sonra sporcu olacak e, yetenekler çok az çıkıyor. E, getirdi, annesiyle geldi şey, Şevval ilk defa. Bizim e, rutin olarak yaptığımız bir şey, değerlendirme vardır, ölçme vardır. Onu hemen yaptık. Bir otuz metresini ölçtüm. E, otuz metresini ölçtüğüm zaman önce inanamadım yani yanlış tuttum galiba dedim. Bir daha baktım. dört altmış dört koştu ki yani beş saniyenin altında koşan, böyle ilk defa gelip de beş saniyenin altında koşan yok gibi yani, çok enderdir.
Bir sporcu annesi olmak hem çok kolay hem çok zor. Çünkü kızınızın başarılarıyla gururlanıyorsunuz. Onunla mutlu oluyorsunuz. Onun için bir sürü fedakarlıklar yapıyorsunuz. Biz ona göre hayatımızı yönlendiriyoruz. Bundan sonra onunla beraberiz. Yemesinden, içmesinden, gezmesinden, gece gündüz uyumasına kadar bütün hayatımızı ona göre yönlendiriyoruz.
Ben devlet memuruyum. Götürüp getirmek gibi şansım olmuyor. O da küçük. Ee, annesi ben götür getiririm dedi. Sağ olsun o her gün işte iki dolmuş değiştirerek sahaya geldilerdi. Ben iş çıkışı gelip onları alıp eve götürüyordum. Bu yıllarca böyle devam etti.
Hep söylemişimdir, yine söylüyorum, her zaman söyleyeceğim. Bu kızımızın yetişmesinde Murat kadar, benim kadar annesinin emeği var. Çünkü üç yıl boyunca iki tane dolmuş değiştirerek çok az anne getirir çocuğunu spor yaptırmaya. Başarının temelinde anne de var. Yelda Hanım'a bu, buradan teşekkür ediyorum, Yelda Ayaz'a. Ee, aile sonra sahip çıktı. Önce babası pek şey bakmadı yani, nasıl olur, olabilir mi diye. Şimdi babası en çok koşturanlardan biri oldu.
Ve Şevval bu sayede şu anda hepimizin gururu, Türkiye'mizin şampiyonu.
Eşimle çok iyi anlaşırlardı. Ee, işte o sabahları onu bir şeyler almaya yollar filan. İkisine de çikolatalar alınır öyle. Dedi, uçtu, uçtun mu çocuk derdi. <laughs> Öyle yani. Çok hızlı, çok hızlı. Ee, koş, öyle hep koşarak gelir.
İşte piknikler yapardık beraber bahçede. Öyle çok sevimli bir çocuk. Ee, En çok ilgi alanı zaten onun e, bedensel hareketleriydi. Yani biz bu çocuk mutlaka bir şey olmalı diye düşünürdük. Çünkü biz eğitimci olarak ilk baktığımız çocuğun temel yeteneklerini oraya doğru yönlendirmeye çalışırız. Şevval de doğal olarak o tarafa doğru yönlendi. Tabii bundan mutlu olduk. Bugün oğlum da onun psikolojik gelişmesine katkı sunuyor.
Beyinle bedene şu mesajı veriyorsunuz. Diyorsunuz ki beni buraya götür. Gerisi sadece zaman meselesi. iki ay, üç ay, beş ay, on ay, bir yıl, iki yıl, üç yıl her neyse. Ama e, o bedeni oraya taşımak için bir fitili ateşlemiş oluyorsunuz. Şevval'den de çok daha fazlası da olabilir mi? Evet olabilir. Zaten çok yetenekli. Ee, ne kadar kaygısızlaşırsa, zihninde ne kadar mükemmelleştirirse yaptığı şeyi, evet çok büyük bir şampiyon da çıkabilir.
Necati abiyle çalışıyoruz. Aynı zamanda bana psikolojik yardımcı oluyor. Yani konuşuyoruz, bana benim daha iyi hissetmemi sağlıyor. Yarışta daha iyi konsantre olmamı sağlıyor. Benim düşüncemi, yani düşüncelerimi daha iyi kullanmamı sağlıyor.
İlk defa koştuğumuzda okul Mersin'de bir deneme yarışı yapıyorduk. İlk defa koştuğumuzda yanılmıyorsam üçüncü engelde düştü. Düştü ama dedim bırakır herhalde. Kalktı, devam etti. İkinci oldu. O seride ikinci oldu. O hırsı görünce ben dedim yani <laughs> bu kız olacak. Belli yani artık yap, yani yapısında var. Öyle başladık. İlk yarışı o şekilde yani ikinci olarak yaptı. Ondan sonra her girdiği yarışta hiç hatırlamıyorum kaybettiğimizi. Hep kazandık.
Türkiye rekoru e, benden önce Pınar Ada'ya aitti. on üç yetmiş dokuzdu. E, Trabzon'da Gimnazyat'ta kırdım Türkiye rekorunu. on üç yetmiş beş yaptım. Zaten sahaya çıktım. Ailem gelmişti. İşte ben arayıp söyledim, yarışıma gelin, beni izleyin. İşte bu yarış çok önemli, durumum çok iyi, işte bunu yapabilirim falan. Ondan sonra tribüne çıktığımda ailemi gördüm. İşte çok mutlu oldum. Ee, antrenörüm de oradaydı. Beraber gitmiştik. İşte sahaya çıktım, yarıştım. Baktım e, skorboarda on üç yetmiş beş. Efsane, çok sevindim. Zaten elim ayağım böyle yerden kesildi. Böyle anlatılmaz bir duygu yaşadım. Çok mutlu oldum. Aynı zamanda antrenörüm, antrenörümün tribünde sevincini falan, ailemin, herkesin, milli takımın bana olan desteğiyle birlikte çok mutlu oldum. Güzel bir rekor kırdım.
Okullar Dünya Şampiyonası iki bin on beşte Çin'de yapıldı. Ee, yüz metre engelde ülkemi en iyi şem-, şekilde temsil ederek birinci oldum. iki bin on yedide Fransa'nın Nice kentinde yapıldı Dünya Şampiyon, Okullar Dünya Şampiyonası. Ee, orada da ülkemi en iyi şekilde temsil ettim. Antrenörüm, antrenörüm yoktu yine. Ee, ama bana uzakta olsa bile antrenörüm her, her zamanki gibi desteğini esirgemedi benden. Ailem de aynı şekilde. Ee, yine dünya şampiyonu oldum.
Hiç hayalimizde olmayan bir sürü ülkelere gezdi. Dünya, dünyanın birçok şehrine geçti, gitti, geldi. Ve gitti her yerde başarıyla döndü. İşte bir tane bir Kenya'mız var hayatımızda belli bir dönüm noktası olan.
Çok büyük bir heyecanla hazırlandık. İnan üç valiz hazırladık. Yani ne götüreceğimizi şaşırdık. Bütün evi yükledi.
Kenya fakir ülke, yiyecek yok. Bize söylenen şey yiyecek önemli, yiyecek hazırlayın. Biz üç valiz hazırladık. Biri sadece yiyecek dolu, diğerleri giyecek, diğerleri de spor malzemeleri.
Kenya'da Dünya Şampiyonası'nda geçen sene değil, evvelki sene bir final yarışırken bir talihsizlik yaşadık. Beşinci engele çarptı düştü. Yoksa dünya üçüncüsü olma şansı çok yüksekti. Hala şimdi ben Kenya dediğim zaman çok üzülür. Ben de üzülüyorum. <laughs> Ama on altısında Balkan Büyükler Şampiyonası var. Orada yarışacak. Hemen arkasından İstanbul Cup var on yedisinde. Onunla da yarışacak. Ee, işte ondan sonra döneceğiz Mersin'e. Ve artık açık hava yarışlarına başlayacağız.
Evet, hazırlıkları devam ediyor sporcuların. Şu anda hazırlanılan yarışın start listesi ekranda. Şevval Ayaz iki numaralı kulvarda çıkış alacak. altmış metre engelde kulvarlar tanıtılıyor. Şevval Ayaz iki numaralı kulvarda start veriliyor. beş numarada Ivana Lonçarek. Şevval iyi atak yapıyor. Şevval yarışı kazanıyor değerli seyirciler. Derece sekiz yirmi bir. Avrupa barajı geçiyor Şevval Ayaz. Büyük bir mutluluk yaşıyor. sekiz yirmi bir. İnanılmaz bir derece çıkarıyor. Çok iyi start aldı Şevval Ayaz ve gençlerde de Türkiye rekorunu ayrıca böylece kırmış oluyor. Müthiş bir finish. altı numaralı kulvardan atak var. Şevval Ayaz gördüğüm kadarıyla ipi önde göğüsleyen isim. Tıpkı Tampere'de kırdığı rekorda olduğu gibi büyük bir mutluluk yaşıyor. Aynı zamanda Glasgow barajı olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Bu derecenin sekiz yirmi birlik performansıyla Yarışın sonucu görüntüde sekiz yirmi bir Türkiye rekoru Şevval Ayaz. U yirmi Türkiye rekoru. Hana Çukovsova sekiz yirmi dört. Ana Maria Nesteriuc sekiz yirmi yedi. Geçen yılın şampiyonu üçüncü bitiriyor yarışı.
Balkan Şampiyonası e, Türkiye'de yapılması bizim açımızdan çok önemliydi. Türkiye'de başarılı olmak gerekiyordu. E, öncesinde Balkan Şampiyonası seçmesinde bir talihsizlik yaşadık, engele çarptık ve orada kıracağımız rekoru şampiyonaya kısmet oldu. E, Balkan Şampiyonaları genelde bölge açısından çok önemli. Bölgenin güç, gücü açısından. Biz bugüne kadar hep Nevin'in dışında hep geride kalmışız. Onların yakınına yaklaşamamışız. Ee, bu yarışta da derece olarak bizden çok ilerideydiler. Ee, sekiz sıfır altı, sekiz sıfır dokuz, sekiz on bir, sekiz on dokuz dereceler vardı. Bizim derecemizde e, Linz'de koştuğumuz e, sekiz otuz üçtü.
Roman şampiyon vardı. Geçen sene e, o Balkan şampiyonu olmuştu. İki tane Ukraynalı vardı. E, Hırvat rakibim vardı. Hepsinin derecesi benden daha iyiydi. Ama e, ben o piste çıktığımda onlardan daha iyi olduğumu gördüm. Ve e, takozda oturduğumuzda benim bunu başarabileceğime inandım ve güvendim ki e, başardım da zaten. En iyi derecemin e, daha iyisini yaptım. Ve aynı zamanda hem Avrupa Barajı hem de Türkiye rekorunu kırdım.